Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala kendi kitabında bizlere dost ve de düşman kavramından bizlere haber vermektedir. Yine Allah Azze ve Celle kendi kitabında bizlere nelerin ve de kimlerin hangi hallerde bize dost, hangi hallerde bize düşman olduklarının haberini de bizlere vermiştir kıymetli kardeşlerim. Ancak ve ancak kişi Allah'ın kitabı olan Kur'an'ı ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdığı ölçüde dost ve düşmanı ancak o kadar tanıyabilecektir. Yani kişi Kur'an'a ne kadar hakimse, sünneti ne kadar idrak edebilmişse ancak ve ancak dostluk ve de düşmanlık kavramını o ölçüde idrak edebilecektir. Onun ölçüsü elde ettiği kitap ve sünnet ilmiyle olacaktır kıymetli kardeşlerim. Biz Allah'ın kitabına baktığımız zaman Allah Azze ve Celle bizlere düşmanları bir insanın düşmanı olarak üç şekilde olacağının haberini vermekte. Yani bir insanın üç şekilde düşmanı olur kıymetli kardeşlerim. Bunlardan birincisi, bu düşmanlık herhangi bir gerekçe ne olursa olsun, haklı veya haksız meselesi ne olursa olsun, o düşmanlık kişiyi, muhatabını onunla savaşa götüren, ancak onu savaşta öldürme veya ölümüne sebebiyet veren bir düşmanlıktır. Konu ne olursa olsun, öyle bir düşmanlık içerisinde bulunur ki muhatabı olan o düşmanı ya öldürür veya kendisi öldürülür kıymetli kardeşlerim. Buna Allah'ın kitabından örnek verecek olursak hepimizin bildiği gibi Adem Aleyhisselam'ın çocukları olan Kabil'in Habil'i öldürdüğü gibi öylesine bir düşmanlık, öylesine bir kin besledi ki bu düşmanlık ancak muhatabının ölümüyle sebeplenen düşmanlık kardeşlerim. İkincisi ise kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, İnsanı Allah'a ibadetten alıkoyan, Allah'a kulluktan alıkoymak için mücadele eden, Allah'a teslim olmak için önüne her türlü engeli, her türlü vesveseyi veren iblis ve iblisin dünyada tabiri caizse kendine uydurduğu adamlarıdır. Bir Müslümanın düşmanı da ancak bu olur kardeşlerim, ikinci madde olarak. Çünkü Allah Azze ve Celle kendi kitabında bizlere Fatır suresinin altıncı ayeti kerimesinde şüphesiz ki şeytan sizin apaçık düşmanınızdır, siz de onu düşman edinin demekte. Şeytanın amacı ve de görevi bizi Allah'a kulluktan uzaklaştırabilmek için her yolu denemektir.
Şeytanla beraber şeytanlaşmış olan zihniyete sahip olan, şeytanın arzu ve de heveslerine kendini mağlup etmiş olan insanlar, insanları Allah'ın yolundan alıkoyanlar da müminlerin, Müslümanların düşmanıdır kıymetli kardeşlerim. Bu iki madde iyi anlaşıldıysa gelin üçüncü maddeyi anlamaya çalışalım kıymetli kardeşlerim. Üçüncü olan düşman ise sizinle savaşmayan, sizi dininizden döndürmek istemeyen, Allah'a karşı ibadetlerinizi yerinize getirdiğinizde size muhalefet etmeyen ama bazı konularda ve de bazı meselelerde onların kitaba ve de sünnete uymayan arzu ve de isteklerinize uymanızı sizden isteyenlerdir. Tabiri caizse bunlar bizden gibi görünen, yeri geldiğinde aynı safta namaz kılan, aynı sofrada yemek yiyen, aynı akrabalık bağını, arkadaşlık bağını taşıyan ama bir meselede dahi olsa kitap ve de sünnete uymayan şeylerde ona uymanız için sizi davet ediyorsa Allah bunun da düşman olduğunu haber veriyor kıymetli kardeşlerim. Eğer mesele anlaşıldıysa gelin bu konuda Allah Azze ve Celle'nin bizlere Tegabun suresinin on dördüncü ayeti kerimesinde böyle bir düşmanlığın nasıl olduğunu anlamaya çalışalım kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle o ayette şöyle buyurmakta. Ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum fehzaruhum demekte kıymetli kardeşlerim. Ayetin muhatabı iman edenler. Ey iman edenler, ey iman ettiğini söyleyenler, eşlerinizden ve de evlatlarınızdan size düşman olanlar var. Onlardan sakının dedi. Demek ki iman edenin eşi iman edendir. Ama iman edenin eşleri de müminlerin çocuklarıdır. Onlar demek ki bir şeyden dolayı babalarına muhalefet ettiklerinden dolayı Allah onları da düşman olarak tanıttı. Gelin bu ayetin nüzulüne gidip meseleyi iyi anlamaya çalışalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman, bakın Mekke'nin zorluğunu, Mekke'nin yokluğunu, Mekke'nin işkencelerini anlatmama gerek yok. Hepimiz biliyoruz. O zorluk ve de meşakkatlerde bile iman eden o mümin kadınlar, mümin evlatlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicret edince Mekke'den Medine'ye, babaları iman edenler hicret etmek istediklerinde sahabelerden bazılarının kadınları ve de evlatları, çocukları önlerine çıktılar. Bahane ürettiler. Dediler ki ey falan, Yani biz bilmediğimiz Medine'ye nasıl gideceğiz? Tabiri caizse burada kurulu olan düzenimiz var. Yıllardır burada biriktirdiklerimiz var. Bilmediğimiz, tanımadığımız beldeye gidip nasıl barınacağız dediler. Bakın onlar kocalarının ve de babalarının namazlarına muhalefet etmediler. İmanlarından dönmelerini istemediler. Allah'ın Resulü'nü inkar etmediler. Ne olur bilmediğimiz yere hicret etmeyelim dediler. Allah müdahale etti yedi kat semanın üzerinden. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve de çocuklarınızdan size düşman olanlar var. Onlardan sakının. Fesubhanallah. Öyleyse nefsimize soralım. Acaba bugün üçüncü madde olarak bize düşmanlık edenleri idrak edebiliyor muyuz? Namazınıza muhalefet etmiyor. Sakalınıza muhalefet etmiyor. Cemaate gitmenize muhalefet etmiyor. Ama düğünlerinize gitmediğinizden dolayı size sitem ediyor. Doğum günlerini kutlamadığınızdan dolayı size sitem ediyor. Onların arzu ve isteklerine, haramlarınıza uymanız için size davet ediyor. Müslüman akıllı ve de uyanık olmalı. Allah bunların bu tavsiyelerini bizlere düşman olarak tanıtmakta kıymetli kardeşlerim. Sohbetin başında dedik, ancak kitap ve sünnet ilmine vakıf olan ilmi ölçüsünde bu meseleyi anlayabilecek. Anlamayan ne olacak ki diyecek. Ya ne olacak ki? Herkes yapıyor hocam, biz de yapalım. Herkes bu şekilde, biz de öyleyiz. Mesela Allah'ın sınırlarını çiğnemekse, çiğnememiz için bizi davet edenler kim olursa olsun, Allah onların bize düşman olduğunu haber veriyor. Yine bir diğer bir öğüte baktığımız zaman, Lokman Aleyhisselam evladına öğüt verdiğinde anne ve de babana itaat etmeni emrettiğini söylüyor Allah Azze ve Celle kitabında. Bir insana anne ve de babasına itaat etmesini emrettik demekte. Bugün baktığımız zaman şeriatta Allah'a itaat etmenin dışındaki olan itaat mercilerinin en önemlilerinden birisi anne ve de babadır kardeşlerim. Ama ayet devam ettiğinde bize usul öğretiyor. Eğer o anne ve de babaların Allah'a isyan etme konularında bilmediğin bir şeyde seni zorlayacak olursa onlara bile itaat etme. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, nefsinize sorun. Allah anne ve de babalarımıza yakınlık ölçüsünü vurgularken Allah'ın ve de Resulünün rızasını kazanmak anne ve de babaya itaatten geçtiğini öğretirken, eğer isyan meselelerinde bizlere anne ve de babalarınıza itaat etmeyin diyorsa arkadaşımız kim?
Akrabamız kim? Ticaret yaptığımız esnafımız kim? Kim bizi bundan istiyorsa bilelim ki bunlar bizim düşmanlarımız kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Tegabun suresinin on beşinci ayeti kerimesinde yine bizlere şöyle haber veriyor. İnneme envalukum ve evladukum fitne. Şüphesiz ki mallarınız ve de evlatlarınız birer fitnedir. Yani imtihandır. Öyleyse kardeşlerim, sahip olduğumuz mallarımız, eşlerimiz, evlatlarımız, malikinde bulunduklarımızın tamamı ne olursa olsun bunlar, ya bizim düşmanımız olacak ya da bizim imtihanımız olacak. Öyleyse düşmanlardan sakınmak, imtihanda ise başarılı olmak için Kur'an ve sünnet dersine çalışmak gerekir kıymetli kardeşlerim. Ama bugün insanlara baktığımız zaman bunları düşman olarak görmemekte. Ticari menfi çıkarından dolayı Allah'ın sınırları çiğnense de arkadaş olabiliyor. Komşuluk yapabiliyor. Aynı sofrada saatlerce muhabbet edebiliyor. Allah'ın sınırlarını çiğnemiş, seni haramlara davet etmiş. Allah sana onun düşman olduğunu öğretmiş. Ama cehaletinden dolayı, kitap ve sünnet ilmini idrak etmediğinden dolayı Allah'ın düşman dediğiyle dost olabilmekte bugünün Müslümanı. Ne olacak hocam? Bakın Allah Azze ve Celle Nisa suresinin kırk beşinci ayeti kerimesinde şöyle diyor. Allah sizin düşmanlarınızın kimler olduğunu sizden daha iyi bilir. Bırakın düşman mı dost kavramını sizin egolarınız, nefisleriniz değil, Allah ve de Resulü belirlesin. Düşmana düşman, dosta da dost olmayı bizlere Allah hikmetle nasip eylesin kardeşlerim.